Başladık mı? Teşekkürler. Merhabalar. Bugün üçüncü sınıf fen bilimleri ikinci bölüm maddeyi tanıyalım konusunu işleyeceğiz. Maddeler doğada üç halde bulunur. Katı, sıvı, gaz. Bunlar katı, sıvı, gazdır. Katı maddeler birçok maddelerden oluşur çünkü en çok katı maddeler vardır. Örnek vereyim. Ee, burada gördüğünüz kabı, deodorantın kabı katıdır. Bu katıdır. Bunlar katıdır. Birçok şey, benim anlatamadığım birçok şey katıdır arkadaşlar. Maddeler doğada üç halde bulunur. Bunlar katı, sıvı, gazdır. En çok katı maddeler vardır. Bunlar kitap, tuğla, ayakkabı, kömür, tuz, şeker. Bunlar katıdır. Daha bir sürü katı madde var sayamadığımız. Ortamımıza bakarsanız da böyle koltuğun bile ve yastıklar, her şey, yani sayamadığım birçok katı madde var arkadaşlar. Kum, tuz, şeker gibi tanecikli maddeler bulunduğu kabın şeklini alır. Katı maddelerin dışarıdan bir etki olmadığı sürece şekilleri değişmez. Ve katı maddelerin kendine göre bir şekli vardır. Soluduğumuz havanın içinde çeşitli gazlar bulunur. Bunlardan biri oksijendir. Mesela burada gördüğünüz şekeri kaba dökeceğim. Onun şeklini alacak mı? Biraz dökeyim. Bakın. Bulunduğu kabın şeklini aldı. Bir de şöyle yapalım. Masaya bir bakalım. Ve masaya dağıldı. Tuz da aynı şekilde. Bakın kabın şeklini aldı. Geldik sıvı maddelere. Sıvı maddelerin belirli bir şekli yoktur. Sıvı maddeleri bir yere dökünce o şeyin şeklini alır arkadaşlar. Dökülürse sıvı maddeler etrafa yayılır. Bunlar sıvı maddeler. Ayran, süt, su, bunlar sıvı maddedir. Dalgıçlar ve itfaiyeciler havayı sırtlarında buldukları tüpten alırlar. O tüpün içinde de gaz bulunur. Suyu dondurursak katı olur. Su sıvıdır. Suyu kaynatırsak da buharları gazdır. Mesela suyu bir kaba dolduracağım. Bakın bulunduğu kabın şeklini aldı. Geldik gaz maddelere. Gaz maddelerin rengi yoktur, yani görünemez. Bu oksijen bizim böyle soluduğumuz hava gazdır. Mesela gaz olarak burada gördüğünüz deodorantın içi gazla doludur. Mesela şöyle bir sıkayım.
Gördünüz mü? Göremediniz ama yayıldı. Etrafa yayılır. Gaz şeyler etrafa yayılır. Havayı göremeyiz ama havayı şöyle yapabiliriz, hissedebiliriz. Rüzgar ile havayı hissedebiliriz. Balonların içinde helyum bulunur. Helyum da bir gazdır arkadaşlar. Helyum, yani balon patlarsa helyum ortaya yayılır, etrafa yayılır. Katı, katı maddeler sert olabilir, yumuşak olabilir, pürüzlü olabilir, pürüzsüz olabilir. İçinde gaz bulunan şeyler, maddeler, bisiklet tekerleğinin içinde gaz bulunur, e, topun içinde gaz bulunur, araba tekerleğinin içinde gaz bulunur, şişme havuzun içinde de gaz bulunur. Bunların içinde gaz bulunur arkadaşlar. Şişirirken hava kaçmaması için pompayın, pompanın ucunu daha dikkatli bir şekilde sokmalıyız. Deliklerden, küçük deliklerden geçebilir gaz. Şişirin arkadaşlar. Beni bıraksanız geri gelin hadi çabuk, beni bırakmayın.